İyi günler. Ben Yücelen Ortaca Hastanesi'nde çalışan üroloji uzmanı İsmail Şirin. Bugünkü konumuz hematüriler. Halk arasında hematüri denir ama idrardan kan gelmesi olarak tabir edebileceğimiz bir olay. İdrardan kan gelmesi hem hasta için hem doktor için önemli bir olaydır. Çünkü kan vücutta durması gereken bir maddedir. Eğer bu dışarı çıkıyorsa sebebi kesinlikle bilinmelidir. Önemli bir hastalığın belirtisi gibi değerlendirmek lazım. Basite almamak lazım. Hasta geldiğinde, bu şikayetine geldiğinde idrar tahlili mikroskopisinde 5-6'nın üzerinde ise biz buna mikroskopik hematüri diyoruz. Eğer hasta da kendi gözleriyle gördüyse gross hematüri diyoruz. Buna bağlı olarak hastalıkları daha kolay olarak ayırt edebiliyoruz. Eğer hastanın ateşi varsa, idrarda sık sık gitme, yanmalı idrar şikayeti varsa daha çok bu enfeksiyonlara bağlıdır. Yok eğer hastanın ağrısıyla birlikte bir hematürisi varsa bu daha çok taş düşürme şeklindeki bir şikayetin belirtisidir. Yok eğer sessiz de kan gelebilir, bir tümör olabilir diye onu değerlendirmek lazım. Böbreklerde tümör olup ilk etapta hafif kan geliyorsa bu ağrı yapmadan gelebilir ama çok fazla kanadıysa ağrılı da yine bir kanserin belirtisi olabilir. Mesanedeki kanlar ise daha çok pıhtı halinde olur ve kesinlikle de ağrı da duymayabilir hasta. O kadar kan geliyor, niye ağrı duymadım diyebilir hasta. O yüzden bunu da ayırt etmek gerekiyor. Travma ve kazalarda da idrardan kan gelebilir. Bu da bizim için bu sistemde bir bozukluk olduğunu gösterir. Bir de zamanımızda bu kan cıvıtıcı ilaçlar da masum bir şekilde idrarda kan getirebiliyor. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Bazen de hastalarımızda kardiyovasküler sistemin anomalilerinde de masum bir şekilde ya da artmış şekilde kan gelebilir. Arteriovenöz fistüller dediğimiz hastalıklar oluyor. Velhasıl her halükarda idrarda kan geliyorsa kesinlikle ilk belirti olarak da olabilir kanserlerin tetkik ve tedavimizi yapılması gerekiyor. Bir doktora başvurulması gerekir. Doktor da oluşan semptomlar ve bulgularla bağlı olarak hastamızı tedavi altına alması gerekir. Herkese sağlıklı iyi günler dilerim.